Bia'nın ellerinde Jett olacak.
Aa.
The Cade'nin ellerinde Chamber var burada. Diğer tarafta ise Mosh yine.
Gelecek isimler var. Mr. Fallen flash'ını hazırlıyor. Site içerisinde iki oyuncu tespit edildi. Buraya doğru yönelen iki oyuncu birden var. Güzel bir flash kullanımı ve bir de sarsma, özür diliyorum, bir de şok geliyor.
Of, çok iyi flash herkese.
Krax, Nightshade eş zamanlı Kiwi'den hemen bir takas gelmiş. Site içerisinde çok kalabalık.
Ayakta kalan son oyun.
Pova yeni yeni geliyor.
İyi bir oraya flash geldi ve hemen ışınlanmasıyla geriye doğru kaçan bir The Cady var. Şimdi evet, yıldızlarını geriye çekiyor.
Logic yerleşti. Oo.
Oo, Logic Man iki tane headshot.
Ohohoho.
İki tane headshot geliyor ama Mr. Fallen ve Krax'tan gelen skorlarla birlikte B artık tamamen boşaltılmış durumda ama site içerisine gelen KD, Krax buzun üzerinde, buz duvarının üzerinde onu da bulmayı başardı. 3 ve 2 şu an iki oyuncu da Heaven'dan geliyor Lixa tarafında ve kolay değil bunu gerçekleştirebilmek.
Smoke'tan da çıkmak durumundalar. Farewell şimdi inisiyatif aldı takım arkadaşıyla beraber.
Spike yerleştirildi.
Krax iki oyuncuyu da yakalamayı başarıyor. 4 kill ile tamamladı.
Şu anda onun gelişini timing kritik.
Yalnız Kiwi dikkatleri üzerine çekerken B.
Kiwi. Evet, ne oluyor bu esnada? B'ye girildi.
B'ye net bir giriş. Logic Man kill aldı belki ama B site'den ödün vermek durumunda kaldılar. Nightshade site'de birden fazla kill çıkarmak zorunda ama Mosh buna tek kill'e bile müsaade etmedi ve üzerine gitmek istiyorlar Kedi'nin.
Moş.
Buraya Astra yıldızları kullanıldı.
O çekme çekme.
Kedi ona rağmen bir kill buldu ama Krax'tan takas var. 3'e 3 pozisyon avantaj.
O şok patlamasıyla Mr.
Oo, Mr.
Fallen.
Fallen Logic Man'i de yakalamış.
Spike yerleştirildi.
3'e 2 pozisyon avantaj tamamen futbolista geçti derken Farewell.
Gözlerini
Önemli bir kill. Bir de Kemgöz bununla beraber Azlet'ini de kullanarak site içerisine girmeye çalışıyor. Bir oyuncu backside'da.
ayak düşman kaldı.
Krax tam zamanında bir pick.
Krax.
İyi bir cross fire var burada. Bia bunu aşmak onun adına çok güç. Bir de sarsma kullanıldı.
Ay.
Bia Smoke'u kullanarak hayatta kalmaya çalışıyor ama ona izin vermeyecek bir Mr. Fallen var. Futbolist harika başladı.
Şu an duvar üstünü falan temizledi. Burası hareketlendiği zaman orada o Bia önemli bir skor buldu. Şimdi etkilenecek orada Zelzele'den. Kimse ona ulaşabilecek mi? Şu ana kadar ulaşabilmiş değiller. Bia orada bir tane daha skor çıkartabilir ama Krax Bia bir tane daha buldu. Yine kendisine pozisyon yaratmaya devam ediyor.
Spike A'da düştü.
Bia bu sefer Pova tarafından düşürüldü.
Oo. Ama birer birer, ama birer birer.
Pova! Pova evet, birer birer hiç takaslanamadılar. Hiç takaslanamadılar ama Logic Man'in ultisi var. Kaldırabilecek birisi şu an için yok. Eğer hayatta kalabilirse.
Kedi'nin konumu önemli.
Bir düşman kaldı.
Oo, Kedi. Şimdi burası kritik yalnız. Hala ultisi olduğunu unutmak lazım. Ultisinin yardımıyla hareket edebilir. Logic Man'in iyileştirmesine ne kadar vakit var onu da görmemiz lazım.
Son 30
Sage
Oraya dönebilirsek
saniye.
kapışması.
eğer Logic Man Vandal'ın da yardımı. Headshot geliyor. Ultisinin de yavaş yavaş hareketleniyor ama burası bayağı kalabalık Lixa tarafından. O yüzden Moş tehlikeli bir noktada kalıyor. Silahın ucu gözüktü orada ve Farewell Moş'u düşürüyor. Krax'tan gelen bir tane takas var. Unutmak lazım. Bir skora ultisi gelecek yalnız onun.
Ve ipteki oyuncu da baskılandı. Geriye kaçmak durumunda kalıyor Farewell. Gelen hasarlar sebebiyle hücum B'de bitirilmek isteniyor. Özellikle iki oyuncu buraya oldukça yakın. Nightshade burayı tek başına savunurken Bia yeni yeni Heaven'dan yardım getirmek üzere. Astra yıldızları buraya bırakıldı. Yalnız bir yer çekimi var. Bu yüzden çıkamayacaklar buradan. Nightshade de flash'tan etkilendi. Pova!
Yakalanıyor ve Farewell ultisi de açık. İki tane kem göz kullandı. Bunlar kırılıyor. İkili bir oyun var site'da, açmak hiç kolay olmayacak derken Krax muazzam bir kill.
Son 30 saniye.
Hemen revive'a giderken Mr.
Oo, çok tehlikeliydi yalnız.
Fallin. Harika girdiler buraya. 4'e 2 bir pozisyon söz konusu. Mr. Fallin.
Triple peek.
Kimseyi bırakmıyorlar ve bir de kaçan atış kazanmış oluyor. Biraz daha yavaş bir başlangıç ve bu piki bekliyordu zaten. Kiwi The Kedi round'a herhangi bir hasar bırakamadan veda etmiş oldu. Hemen erken aşamada ve yani retake arkadan gelecek gibi. Burada wall da açıldı.
Evet, bir şekilde hareket ediyor. Oraya bir çekme geldi yalnız. Wall da açıldı. Buz duvar da açıldı ve oradan uzaklaştırıyorlar. Logic Man'i. Farewell arkadan geldi ve Moj'u buldu yalnız. İkinci oyuncu da orada bir tane silah bulacaklar. Logic Man'in ultisinin de olduğunu unutmamak lazım.
City'yi almak istiyorlar.
Night Jack! Smoke'un içerisinde Pova'yı da buldu bu round. Bir nokta bir anda farklı bir yere gidebilir.
B'ye gidiyor.
Spike B'ye gidiyor ama sayı avantajı burada Lixa'nın ellerinde.
Yalnız Kiwi Logic Man Fighter round'u belirleyebilir. Kiwi hata yapmadı Logic Man'e karşı. Ve 3'e 2 bir pozisyon kaldı geriye.
Spike yerleştirildi.
Krax'ın aldığı kill'le beraber Farewell yine arkadan geliyor. Bia ile beraber iki duelist. Bakalım bu retake'te ne kadar başarılı olabilecekler. Mr. Fallen şu ana kadar shoulder'larıyla buraya bakıyordu. Bir oyuncunun yeri anlaşıldı ama Bia'dan hala haberdar değiller. Mr. Fallen iyi bir yetenek yalnız. Bia orada yardımdaydı. Takastaydı. Kiwi hata yapmıyor. Üzerine doğru geldi yalnız bıçak.
Bir skor alırsa diye sarsma isabet ediyor Farewell'e. Nightshade yalnız Mr. Fallen'i düşürmüş.
Spike ortada düştü.
Temizliyorlar kutu arkasını fakat orada kimse yok. Ve Farewell orada birinin olma ihtimalini tabii ki değerlendiriyor. Cruz tarafı duvar kırılacak. Orada bayağı dar bir alan kaldı Farewell için. Tehlikeli bir noktada skor bulmak zorunda ama Moj ona izin vermiyor ve oradan çıkamıyor Farewell. Durum 4. Bakıyor şu anda KD orayı kontrol etmiyor. Diğer tarafa, China tarafına bakıyor. Moj kritik bir zamanda çıkacak. Bir tane bulabiliyor sadece oradan. Ve takaslanıyor. 4 ve 3 sayı avantajı yine burada.
Yani hiç gerek yok. Night'e Yer gök aynalı.
Aa, evet, sayı avantajı var.
Evet, yer gök ayna gelmişti bir de. Buraya doğru peeklemek istedi. Krax duvarını açıyor. Ancak duvar gapli. Son parçası açılamadı derken Pova'dan bir kill.
Spike yerleştirildi.
Kedi dolaştı. Bir kill de o buluyor. Yeri belli. Bia da burada yalnız gibi buraya peeklemek isteyecek gibi.
Aa, gibi.
Hazırlı olmamasına rağmen buldu bu kill'i. Smoke'larla bir kez daha çıkıyor. İki oyuncu da kaçırdı birbirini.
Ne oluyor?
Bir türlü bulamadı iki Jett birbirini. Bia peekliyor bu kez Krax'tan yardım. İki oyuncu. Krax onlara hazırlıklı. Yine bir Eko'da yine bir şeyler deneyecek Lix'a ama Krax buradan geçiş imkanı vermeyecek gibi duruyor. Phantom ile ikili aldı. İkinci oyuncuyu da bekliyor. Krax iki tane kolay entry karşısına gelen.
19.
<laughs> Bu arada Krax da dediğin gibi saymaya devam ediyor.
Ben de saymaya devam edeceğim bu arada vurdukça.
20'ye de gitmek üzere, ciddi bir silah avantajı söz konusu. Kediyi de yakalayacak mı? Hayır. Kediden güzel bir headshot. Krax burada round'a veda etti. Yine bu kez de mid
Bir kırdılar ama Kiwi nereye bakıyor?
Yerleştirildi.
Pova ikinci oyuncuyu beklemeyecekler. Bir tane buldu, ikincisini de buluyor Pova.
Bir düşman kaldı.
Bu çok zor olmadı. Kiwi yani ölebilirdi gerçekten. Hiç oraya bakmıyordu. Şimdi Kedi
kill'lerini de gerçekten hep doğru kullandı. Bu arada The Kedi. Yine bir ulti kullanıldı. Farewell'in de yardım var.
çekme var orada.
Flash'tan etkilendi. Dediğin gibi bir çekme var. Farewell yine de peekledi. Farewell! Harika bir spray transfer. Bir anda 5'e 2'ye geldi oyun.
Spike A'da düştü.
Farewell bir kill daha mı bulacak? Evet.
Harika bir oyun Farewell'den. Logic Man de gelmiş. Yardım. Evet.
Pozisyonda kaldı yalnız. Hiç bilmiyorlar ve beklemiyorlar onu. Burada hemen flash geliyor.
İyi bir flash.
İyi bir flash, evet, dediğin gibi Mr. Fallen kendi flash'ının yardımıyla takım.
Moj yürüyor.
Oo, Mr. Fallen yine vurdu. Krax, Bia ama Moj nerede?
Oo.
Moj nerede? Hala Moj gelmiş durumda değil.
CT'yi alıyor.
Evet, tabii site'ı temizledikten sonra son kalan oyuncuyu arıyor Moj'da ve KD bağıra bağıra geliyor ve Moj hop.
Spike yerleştirildi.
Evet, KD ışınlarını kullandı. Şimdi geriye doğru çekildi.
Site bırakılıyor.
Buradan çıkmak isteyecekler mi? Ve Farewell hazır yalnız kimin olduğu yere yine oraya bir çekme geldi.
Oy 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 oy.
O çekmenin üzerinden çıkabilmek imkansız.
Düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Ve Farewell, Nightshade ikilisi 3 tane skor. Hatta 4 tane skor çıkarıyorlar orada ve Moj geride kalan tek isim. Yani hücum tek taraflı, hızlı olduğu her senaryoda Lixa kazanmayı başardı. O da sadece 3 kere oldu daha doğrusu.
Ya Farewell.
Astral formda yıldızlarını bıraktı ve Pova'nın pozisyonu ortaya çıktı.
Orada.
Çekme de geldi. Dash'i kullandı ama Pova onu bulmayı başardı.
Oo, önemliydi.
Gerçekten önemli ve oraya gelen de bir sarsma var. Herkes savunmasız bırakılmış durumda ama oraya peekleyen kimse yok. Hemen geriye çekilen bir Pova var. Yalnız headshot geldi Farewell'den Mr. Fallen'e. O da geriye çekilen isim. Spike kuruldu. 5v4. Sayı avantajı Futbolist ama.
Bir flash'la beraber Pova eş zamanlı olarak hareketleniyor derken Farewell önemli bir kill.
Farewell.
Farewell çıktı. 2'yi de buldu. Krax'tan takas biraz geç de olsa geliyor. İki oyuncu birden kolonun sol tarafında yürürken fazla uzun süren bir fight. Kiwi'den Krax'tan eş zamanlı killer. 2'ye 1 pozisyon. Kiwi tek başına kaldı. İki oyuncunun cross'una çıkmak zorunda. Kiwi
Yalnız şu an Futbolist tarafından yani tehlikeli bir noktaya gidebilir bu round.
Heaven'dan da destek geliyor. Bia kutu üzerine çıkmaya çalıştı. Mr. Fallen entry'yi bulan oyuncu. Çok ciddi bir silah dezavantajı var. Yakın mesafede Spectre'lerin öneminden bahsetmeye gerek yok. Krax harika iki kill bulmuş olsa da
Deniyor. Şimdi Lixa tarafı KD orada bir düello alacak.
pikleyecek.
Kritik ve Mr. Fallen'i buldu. Bu çok önemli.
Timing'ti burası biraz.
Evet, timing'di.
KD timingi doğru yakaladı. Bulunan bir entry Heaven tarafında önemli olacak. Tabii ki yine bir B hücumu Pova backside'da. Ona en yakın yardım Heaven'da iki oyuncu birden burada. Tabii ki hala mid tarafından da şüpheleniyor gelen bir flash, bir wall'la beraber B hücumu hızlanacak.
Ne görecekler?
Çekme çok fazla etkilemedi. Bia buradan Dash'iyle kaçıyor derken Pova ayakta kalmak zorunda ama Farewell harika bir reaksiyon.
Yavaşlattı sadece. Ay.
Dash'iyle kaçtı buradan Kiwi yardım gelirken Kiwi bir kill buluyor. Yardım Krax'tan. 2'ye 2 pozisyon, Futbolist iyi toparladı burayı.
Spike B'de düştü.
Ve son 20 saniye kala Nightçe hala A'da.
Nike. 20 saniye var sadece. Burayı birazcık hızlandırmak zorunda ve Heaven'da kimse yok ama orada birini burada yalnız bu spike kurulamazsa
Ve Heaven'da kimse yok. Night'ı yakalayamayacak kimseyi.
Spike yerleştirildi.
veya erkenden, evet, ışınlanmasıyla hemen kendisini güvenliğe attı ama şu an oraya kapalı o yani kapalı bir şekilde çözmeye çalışırlarsa engelleyebilecek şu an kimse yok.
O TP geldi.
Oraya bir kafes kullanılıyor Moj tarafından. Şimdi oturdu.
Bir düşman kaldı.
O bu işte çok önemliydi.
Evet.
Krax Nightshade'i düşürdü.
Birebir.
KD birebir.
Oo. Bir A hücumu. İki kişilik bir savunma. Kuvvetli de gözüken bir savunma. Gelen bir dash var. Bir ya beklemedi rakibini burada. Moj da bir kill bulmuş. Biraz ucuz bir deneme.
Bir flash kullanımıyla beraber Mr. Fallen pike değil sağ tarafa geçmeye çalıştı. Bunu başardı ama Nightshade takım arkadaşını Kiwi'yi yakalıyor ve Mr. Fallen'in yeri belli. Harika bir flash daha Mr.
Aa!
Fallen. Şimdi hemen bunu kullandı. Çekmeden de rahat bir şekilde kaçıyor. Bir anti-wall. Birlikte çıkacaklar buradan. Krax'ın cross'u. Krax! Bırakmadı sprayini. 2 kill birden. Kaç oldu?
29.
29. Güzel. Krax saymaya devam ediyor.
Krax counter.
Yakın mesafede Kiwi bir kill. Logic Man'den takas geldi ama Nightshade yine olaylardan çok uzak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ve Moj tarafından o da bulunuyor. Logic Man son kalan isim. Burada düşse düşmese de bir sonraki roundda zaten ultisi olacak. Krax 30'u istiyordu ve 30'a ulaştı. 17 roundda 30 skor. Agresifleşiliyor yalnız.
Oo.
Krax iki taraftan da gelen oyunculara reaksiyon gösteremedi. Sage ultisinde olmaması anlamına geliyor tabii bu.
Pova bir çekme kullandı. Buraya kullanılan bir kem göz var Pova. Rafters'ta kuvvetli bir konumu var ama Farewell onu çıkardı oradan.
Aa, ama yani.
Moj şu an için Smoke'un içinde derken Night'den bir kill.
O Kiwi'ye düştü.
Yalnız Moj harika iki kill, bir de nöron hırsızı.
Spike düştü.
Bir de Cage'i kullanıyor. Dediğin gibi Spike de düştü. Yalnız buradan alıp kaçma imkanına sahipler. Harika iki kill'den sonra bakalım round gelecek mi Moj adına.
Spike yerleştirildi.
Mr. Fallen 2 kill de ondan
O 2.
Ayakta kalan son düşman kaldı.
geldi. Farewell yeri belli, Moj üzerine gidecek. Farewell kötü bir timing.
Farewell.
Moj!
Niye bıçak çekti eline?
Bilmiyorum ama Moj muazzam bir round geçirdi. Mr. Fallen harika iki kill de o buldu. Futbolist gitmek üzere olan roundu tekrardan geri getirmeyi başarıyor. Ve 13-5'lik skorla ikinci haritayı da hanesine yazdırarak ligin ikinci haftasında galibiyete ulaştı. Bu haftayı da